Merhaba.
Merhaba.
Bugün Land of Legends'a geldik. Dora'nın en çok sevdiği yerlerden biri. Sürekli Instagram'daki videolarında Land of Legends'ı görüyorsunuzdur. Burası Theme Park. Çocuklar için bir oyun alanı. Sadece çocuklar için değil, büyükler için de çok keyifli bir oyun parkı. Ama aynı zamanda burası bir AVM. Şimdi ben girişten itibaren başlayacağım. Nasıl bir AVM hem onu izleyelim hem de içeride neler var hep birlikte bakalım. Şu anda AVM'deyiz.
Şu an boş. Pandemiden dolayı dükkanlar kapalı.
Biz Dora'nın izni olduğu için dışarı çıkabiliyoruz. Gerçekten çok keyifli ve güzel bir AVM. Şöyle gördüğünüz gibi. Dorişko Land of Legends'a giriş yapıyor. Önce bilekliklerimizi okutuyoruz.
Okutabilir miyim bilekliğini prenses? Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii pandemi olduğu için şu an oldukça az sayıda insan var içeride. Bu da bizim için tabii aslında daha güvenli. Şu anda her gün gelmemizin sebeplerinden de biri bu. Çok rahat çünkü içeride kimse olmadan rahat rahat geziyoruz. Dora bol bol havuza giriyor. Evet, burası Dora'nın en sevdiği oyun alanı. Dora buradaki sularda yürümeyi çok seviyor. O yüzden sürekli buraya geliyor. Bizim Dora için Antalya'yı tercih etme sebeplerimizden biri de burada sıcak hava oldukça 7-8 ay boyunca denize girilebiliyor, havuza girilebiliyor. O yüzden biz burayı tercih ettik. Dora için faydalı olacağını düşündüğümüz için. İşte Dora Nisan ayında başladı havuza girmeye.
Kasım'a kadar girer.
Kasım'a kadar giriyor. Bu da havuzda gerçekten Dora ve Dora gibi çocuklar üstünde inanılmaz olumlu etkisi var. Dora mesela normalde adım atmıyor, yürümüyor ama havuzdayken ayağı suya girdiğinde ya da orada ortamda bir havuz varsa ya da deniz varsa Dora adım atmaya başlıyor. Yani biz bunun sebebini bilmiyoruz ama herhalde onu motive ediyor. O yüzden biz de olabildiğince havuzlu yerlere gelmeye özen gösteriyoruz. Evet, bu yanda da var değil mi bir tane oyun alanı?
Burada kaydıraklar var.
Çocuklar için. Dora'nın uykusu geldi. Şöyle sizin için hemen bir hızlıca.
Peki biz nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi havuza gidiyoruz.
Şimdi dalga havuzunun oraya geldik. Biz genelde burada güneşlenmeyi tercih ediyoruz. Çünkü burasını çok keyifli bir ortam yapmışlar. Kum var, havuz ve yarım saatte bir dalga çıkıyor havuzda. Dora'nın çok hoşuna gidiyor bu da. Yani şimdi hep çalış hep çalış. Nereye kadar? Taşındık tamam da yani her gün de ev taşıyacak halimiz yok.
Arada dinlenmek lazım.
Bence arada taşınıp hep dinlenmek lazım.
Bence de.
Tamam, o zaman bugünü dinlenerek geçirelim. Küçük hanım üstünü değiştirdi. Şimdi püskürtmeli su alanına gidiyor.
Değerli misafirlerimiz, parkımız içerisinde eğlenceler dileriz.
Doriş Hanım çok tarzsın.
Dear guests, thank you for keeping and remind you once again to use the hand disinfectant available in our park.
Tarzına hayranım. Çocuk olup buraya gelmek ister miydin? Yani bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu.
Дорогие гости, мы заботимся о вашем здоровье и здоровье наших коллег.
Evet. Yani biz bile çok eğleniyorsak çocukları düşünemiyorum bile ne kadar eğlendiklerini.
И еще раз.
Dorişkom, geldik senin sevdiğin yere. Evet. Bakalım benim kızım ne yapacak bugün sularda. Hazır mısın prenses? Hazır mıymış prenses?
Girelim mi? Hadi hemen girelim.
Hadi bakalım.
Dora geliyor.
Nasıl geliyor bir göreyim bakayım. Nasıl geliyor? Dora da alıştı her gün burada sulara girmeye. <laughs> O da püskürtmelere girmeden yaşayamıyor.
Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2,
3, başlayın. Hu hu. Doriş'im de savaşıyor. Doriş'im! Sen su mu savaşı yapıyorsun?
Evet. Evet.
Ay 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 ay.
Öğrendi.
Annesini ıslatıyormuş bu kız.
Bastır Doriş. Kuvvetli bastır.
Ay ay ay. Ne oldu Doriş?
Su mu geliyor?
Gidiyor. Dora gidiyor. Ya şimdi şöyle bir şey var. Dora normalde adım atamıyor. Ve geçen sene Yunus terapisi gördü Dora. Yunus terapisinin ertesi günü deniz kenarında adımlamaya başladı. Vallahi biz de o yüzden nerede havuz, nerede su Dora'yı getiriyoruz. Ve hala mesela kışın İstanbul'da çok denedik yürüsün diye. En fazla 2-3 adım atıyor. Sonra buraya geldik. Dora havuza girdi. Tekrar kaldığı yerden adımlamaya devam etti. O yüzden bizim gibi özel çocuğu olan ailelere özellikle tavsiye ediyorum ki mutlaka bir havuza olabildiğince çok götürmeye çalışın. Çünkü havuzun çok büyük olumlu etkisi var denizin, havuzun, suyun. Ya sadece yüzmesi değil, yani suda oynaması da onun için inanılmaz büyük bir Avantaj. Kendini Dora en azından daha iyi hissediyor havuzda ve suda. O yüzden size tavsiyem, varsa imkanınız olabildiğince denize, havuza, su oyun parklarına götürmeye çalışın. Mutlaka etkisini göreceksiniz. Dora Bora eğleniyor musunuz?
Çok eğleniyoruz değil mi Dori?
Evet, Dora da çok eğleniyor. Yaşasın. Kalk babası kalk. Kızın gidiyor.
Dora gidiyor.
Ay ne güzel yürüyor benim aşkım. Evet, şimdi Dorişko dinlenme faslında. Kendisi güneşlenip belki biraz uyur. Evet, bize şimdi en çok sorulan sorulardan biri siz Land of Legends'a nasıl her gün gidiyorsunuz, ne kadar diye. Ne kadar fiyatı?
Günlük fiyatı 280 lira. Yalnız şöyle bir kampanya yapmışlar bu sene.
Bu arada araya giriyorum. 280 bu ay için 280. Yazın daha high sezonda daha 350'ye kadar geçen sene çıkmıştı fiyatı diyorum. Sana devrediyorum sözü.
Yıllık kart üyeliği var. Peşin 1000 lira veriyorsunuz kişi başı. 365 gün istediğiniz kadar bu imkandan faydalanabiliyorsunuz. Gayet, eğer Antalya'da yaşıyorsanız özellikle gayet güzel bir kampanya. Çocuklar da 800 lira alıyorlar.
4 yaşına kadar fiyat almıyorlar, ücret almıyorlar 4 yaşından ve altındakilere. Engelli, ağır engelli çocuklar için ücret alınmıyor ya da ağır engelli bireyler için ücret alınmıyor.
Çok keyifli yani, bence fazlasıyla değer.
Yani bir de şöyle bir şey var. Mesela şunu düşünebilirsiniz. Ya 365 gün kışın gelemeyeceğim. Kışın da geliyorsunuz çünkü kışın da havuzlar ısıtmalı. Şu anda da ısıtmalı havuzlar devrede. Biz mesela Kasım ayında geldiğimizde hava sıcaklığı 22-23 derece civarı oluyordu. Havuzlar da 31 dereceye kadar ısıtılıyordu. Sıcacık olduğu için kışın da faydalanabiliyorsunuz. O yüzden gerçekten çok güzel bir kampanya yapmışlar. Küçük hanım denize, havuza mı giriyor? Evet, havuza giriyorsun. Hazır mısın? 1, 2, 3. Hoppala. Güzel mi aşkım su? Güzel mi anneciğim? Ne? <laughs> Güzel mi? Güzel. Tamam o zaman. Seviyor musun yüzmeyi? Bir nasıl yüzüyorsun? Bir göster bakalım. Aferin Dora'ya.
Öyle yüzüyordu bak.
Ay benim kızım spor yapıyormuş.
Aferin.
Aferin Dora'ya.
Ne oldu? Aa, Doriş dalga çıktı anneciğim. Yaşasın, dalga çıktı. Ay benim küçücüğüme bak.
Bravo Doriş. Süper. Hadi karaya çıkalım.
Dikleş Doriş birazcık. Dikleş, daha rahat yürürsün.
Dik dur. Dik dur. Başını dik yap.
Dik dur, daha güzel yürürsün anneciğim.
Aferin. Bravo sana. Çok güzel. Az kaldı.
Dikleş, azıcık daha dikleş.
Daha dik dur. Bacaklarını dik yap.
Aferin benim kızıma.
Tabii bütün bunu uyuyarak bitirdik.
Planladığımız gibi olmadı. Çünkü Dorişko uyudu. O yüzden
Hala uyuyor.
hala uyuyor. O yüzden bugünkü videomuz biraz kısa kaldı. Dorişko
Biraz
uyanmayla uyuma arası. Ama biz haftanın neredeyse 3 günü burada olduğumuz için tekrar sizin için kalan bölümleri baştan görüntüleyeceğiz. Hala uyuyor.
çok yoruldu.
Evet, havuza girdi, yürüdü, yüzdü, dalgalarla boğuştu.